Evet, Dying Light ikinin Ultra Grafik Ultra Zorluk sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde ben altı demişim, o bölüm yedi. Karışırsa kapak resimlerine ya da başlıktaki yazılan rakama şey yapın. Sessiz söylediğime çok dikkati şey yapmayın. Bazen karışabiliyor çekimlerde vesaire. Kafanız o şekilde karışmasın. Kaç dakikamız kaldı? beş dakikamız kaldı. beş dakikada emcuklarım ben burayı. Al al al. Al bunu da. Bunları da al. Bu arada e, ev ortamı güzel olmuş. Ev ortamı olayını beğendim. Bu katı daha sonra lootlarız. E, göreve doğru gidelim. Let's go. Daha sonra gelip toplaşırız oraya. Ee, tutabilirim. He, tutmaya gerek yok. Şuradan koşar gideriz. Lan bölümü nasıl karıştırmışım ya? Buralarda bayağı F P S düştü bu arada. Bağırma sesleri geldiğinde merak ediyorum abi. Atlar mı? Atladı. Bayağı adam var. Tamam ki. Adam tarafına nasıl ulaşırız? Bayağı ama böyle e, şehre gezmek için rahat böyle ulaşım... Bunlar ne lan? E, gezmek için rahat ulaşım şeyleri koymuşlar. Güzel olmuş. Yani güzel. Ananı. Vay, güzel mekanik. Bir. Kaç metre? yüz otuz beş metre. Sanki şuradan oraya yer mi? İkinci bölge burasıymış. İlk başta bire gidelim. En içine pencere çıkıyor. Ne yapacağım abi dışarı çıkıp? Bakacağım normalde. Gidip bakacağım ama göremedim nerede olduğunu. Selamünaleyküm. Level iki. Bir nerede? Burada. Bence biz bir an önce binaların tepesine çıkmaya başlayalım. Bu enerji olayı güzel olmuş ama. Hoş. yedi mi? yedi. Güzel. Oradan şuraya. Enerjim var hala. Atlar mı? Let's go. Selamun aleyküm. Kanka bir ikiye gireceğim ya. Görevin bir şey dedi ya, iki aşamalı verdi ya, o yüzden. Belki senaryoda seçimler vesaire var ya. O yüzden şey yaptım. Emin olamadım ben de. Önceki oyunu oynayanlar ne diyor? Üstüne koymuş mu sizce oyun? Ne düşünüyorsunuz?
Zehirli suyu içmeden avcı Hans'ı bul. Ha. Lan Hans! İçme ama ne kodumun suyu zehirli. Hans içme lan. Oğlum onu niye iki yazdınız? Pezevenkler, adam suyu içecek. Hans yettim oğlum. Güzel de şey yaptım. Cidden bastım. La Hans gel buraya. İlkine gitseydik iptal olacaktı büyük ihtimal. La Hans!
Hans?
Hans G G.
Hans, you there?
Aa, Hans G G loot'u bize kaldı. Hans geliyorum, dayan. Hans G G kesin zehirlenmiş.
Hans?
Hans! Aha! Geberiyor. İyi fark ettin Cio.
What the hell?
Stop!
La içtin mi?
Don't drink that water!
Parmak var hemen kustu diyeyim gel.
<coughs> This isn't water. <coughs> Oh, that moron must have taken the wrong bottle again. Forget his own head if it weren't stuck on his shoulders.
Hey, what did you mean by the wrong bottle?
İçkiyi mi almış?
He always takes a little rocket fuel with him when he goes hunting. But the booze is right here.
Yakıtmış.
That means he's got water.
Where is he?
And what business is that of yours?
The water he got from Julian, it might be contaminated.
He's hunting at this, uh, the military tower, a, a few hundred meters west of here. Unless he's at the courts.
Aa, niye böyle smooth iz bırakıyor?
I'll go to the tower. You check the courts, fast.
Wait, wait!
D L S'den dolayı büyük ihtimal.
Take the booze with you in case he's already drunk some of the water. I bet what's in this bottle will kill whatever's in that one.
Ne verdi lan? İlaç mı verdi? Onun avradını. Lan oğlum içme. Hans gebereceksin oğlum. Ne karşılaşması ya. Ben Hans diyorum, bu karşılaşma diyor aga. Ha, bir kurt adamımız eksikti. Ha, değilmiş lan, şeymiş. Ne oluyor lan? Biraz gece olmadan gitmemiz lazım Hans'a. Gece oluyor. Tuttu mu? Tuttu. Ne oluyor lan? Vallahi soğanı tuttuk.
Hans? Hans? Oh, you old fool. Hans?
La Hans! Gebereceksin oğlum ya. Hop ya Allah.
La gebereceksin hala dur.
Hans! Are, are you Hans?
What do you want?
Did you drink any of that water?
Goddamn right I did.
Dik gibiydi.
Tasted like piss.
Ah, shit. That may have been poison, Hans.
One sip, then I spat the shit right out. Must have mixed up the bottles again.
Salak seni.
Whatever.
Whatever. Are you usually this calm about being poisoned?
Who gives a shit? Not my wife, I bet.
<laughs>
Don't think she loves me anymore.
Ah.
It's your booze. Take it. Your wife said chug.
Kesin bunda zehir vardır.
Drink it already!
Bullshit.
What?
<laughs> My wife said that? My Anna?
She thinks the alcohol's strong enough to burn the poison out of your system.
Ha! My woman. Ha! <laughs> So she loves me after all, despite her bitches and moaning.
Ha. Ya salak, ben de zehir gönderdi zannettim.
And they say romance is dead. Here, for making my day. And maybe saving my life.
Büyük ihtimal ikide gitseydik iptal olacaktı Gio.
Look, you need any help getting back?
Nah, I'm good. Me and this bottle of booze still got some work to do.
Bilerek iki yazmış olabilirler bu arada. Ne dedi lan o? En son kaçırdı.
Aiden, how's it been, kid? Got a taste for city life yet?
I've been here and there.
Tedarik bul. Hemen gitmemiz lazım.
You know, the best parties always happen in the center. And that's where we're going. I have a plan for how to get there. I'll tell you everything on the spot. Meet me on the roof near the main metro station.
Aa, loot yeri. Yapış yapış yapış. Emcük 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 emcük. Gece oldu bu arada. Hayırlı işler chat. Eyvah eyvah. Yetiştirdiler herhalde o zamana kadar ya. Ama tepelerde gezdikçe bir şey olmuyordu diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum? Onun avradını korktum. Lan neredeyim? Buraya nasıl çıktım lan geri? Oy, güvenli ev severim.
Great. Another water thief.
Vallahi nereye geldik?
Just what I need. Between thieves and infected, I'll be out of business soon.
Ne diyeyim? İkisine seçtiriyor. Ne diyelim? Seçin bakayım. Ne anlatıyorsun sen de? Zehirli su satıyorsun. Sular zehirli. İki su zehirli oldu. İki su zehirli oldu.
I'm here because a guy named Julian claims you sold him poisoned water.
I didn't poison anything. All right?
Uh, Julian claims otherwise.
Sure. Listen to the guy who sold me flour mixed with plaster. If you're not the thief, how are you with infected? I need to get rid of those things down there.
Aleykümselam Aleykümselam, hoş geldin.
If not, I'm done here. Poison water or not.
Okay, I'll get rid of the infected, and you tell me what happened. Deal?
Ben aslında komutla size şey ayarlayabilirim bu arada.
Sure. Deal.
Komutla şey ayarlayabilirim size bu arada. Ne oldu lan? Kastı oyun sanki. Karşı bir loot'um var da bir kaçınırsan. Aha buglandık, geçmiş olsun. Kanka sal beni. Teşekkür ederim. bir iki diye çekilişi seçersiniz. Peki şeyi nasıl yaparız? Ee, aşağı inelim mi? Gece aşağı inmemiz sıkıntı olmuyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? İnebilir miyiz sizce gece aşağıya? Temizlemeye. Bazen birden fazla seçenek çıkmıyor ya. Sarılarda iki kanka. Beyaz bir tane çıkıyor. O reis var orada. Kendi kendini dövüyor. Adamsın. Vur oğlum kendine. Tamam iki tanesi kolay işimiz bu. Asikome ya. Şunlar uyuyor. Şunu alsak. Tamam bunu aldık. Yat lan aşağıya. Uyan, uyanan var mı? Uyanan var. Yo, uyanan yok. Bunlar hoş geldin Sebo. Uyandı. O zaman selamun aleyküm kanka. O kelleyi alayım. Ölmedi lan. Öldü mü? O kelleyi alayım kanka. Teşekkür ederim. Oy, lootlara bak. Topla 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 topla. Emcük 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 emcük. O bir sen loot koyar lan. Başka nerede var? Oo kamera. Şarap mı?
He, tökezletmeme yarıyor mu? Bak bilmiyordum şeylerin. Katana evet. Bazen Q çalışmıyor biliyor musunuz? Q atamıyorum. Ben şimdi attı. Başka ne kaldı? O ne lan? Aa güzel epic can basma şeyi. Bunları alalım. Bol boş oradaki sopa değil mi lan? Değil, bu boruymuş. Boruyu da sopayla karıştırmazsın bu arada. Yok mu canlanması diye. İşte bir...
Make way, kid.
Kanka sakin.
All right, okay, you're safe. Now, what's the story with the water?
Anlat bakayım.
Wait.
Elektriğim açacak. Ne oğlum, çatal mı vermeye çalışıyorsun bize? Fantezi mi?
So you really are one of those fucked up pilgrims.
Altıncı his mi? Evet.
Wait, fucked up.
Now we're safe.
Niye fakta?
Gotta be a fucking criminal.
Oy.
Or pretty damn fucked up to drag your ass hundreds of miles through a world full of virals. Fucked up in a good way, of course.
İyi anlamda kafayı yemiş.
So, what about the water?
Allah artık lanet suyu.
There ain't nothing wrong with my water.
A man at the bazaar was poisoned. You'll be blamed if he dies.
Ah. <sighs> Damn it. Okay. It was an accident, okay? An accident.
Hırsızları öldürmek istemiş galiba bu salak.
It's because of these goddamn thieves.
Sonra şeyleri mi karıştırdın?
Thieves?
They're always stealing my water. I can't take it anymore.
Ee,
So I decided to set the trap.
So you deliberately poisoned the water to kill the bandits?
Uh, not quite.
öldürmek istedin.
At least uh, I, I didn't mean to. Uh, a while ago, I killed this viral that came crawling in here. And the fucker fell straight into a tub. The whole tub fucking ruined. Then I got this idea. Why don't I teach these bastards a lesson?
Ha, yavşak.
So I filled some bottles with the zombie water, sent them out where they'd be easy to see.
Zombi suyunu içtiriyorlarmış bunlara.
They were never supposed to make it into the bazaar.
Pazar nasıl geçti?
Guess I was sauced up and accidentally sold a few bottles to Julian. Look, I'll give you all the flour I got.
Salak seni.
I'll even throw something extra. Just don't tell anybody.
Ne yapacağız?
I'd be ruined.
E, mecbur seçtiriyor. Julian ne olacak?
Don't blame Julian and he'll hang.
Don't you worry about Julian. A weasel like him will find a way to weasel out of it.
Mecbur seçtirecek. Yok, mecbur seçtirecek zaten ya.
And if not, then that's one weasel less in the world.
Ama böyle konuşmasaydın iyiydi.
So, we got a deal?
Ha. Oyunun güzel yanı. Şey ayarlayabilir miyiz acaba ya? Ee, raffle ayarlayabilir miyim acaba size? Soru cevap evet ya da sol ya da sağ gibisinden. Ne seçelim? Sizde olay. Bu bölüm bitsin ayarlayayım onu. Tam sayıya göre sağ demiş Sungur abi. Sebu, Gio, Barış, Mesut yok galiba yine her zamanki olduğu gibi. Barış da sağ dedi. Sol dedi. Gio sen ne diyorsun? Sağ dedi.
Just be honest and tell your story to the bazaar. It was an accident.
Evet, kazaymış sonuçta.
Are you nuts? No one would buy even a drop of water from me ever again.
Savaşacağız galiba.
I won't let Julian hang for something he didn't do.
Fuck Julian. I got my own skin to save. So that's a story you ain't going to tell.
Hayda.
What? You son of a bitch.
Son of a bitch mi? Ha? Senin için kat, katanayı harcayanı onu ne avradını. Reis ne yapıyorsun?
Hey there! You shitting me?
Allah.
Got you now, jackass!
Allah Allah ekber. Kanka bir dakika, bir dakika beklersen.
You like me now, asshole?
You're done.
Onu avradını.
This, asshole!
Woo, yapıyoruz.
Dodge this, motherfucker!
O bloklayamadım lan.
Beat it up, Slowpoke.
Son canım.
I got something for you, motherfucker.
Oy. Seversin kanka. Evet, bazıları kırmızı atıyor gördüm.
Şerefsiz yavşak herif. Hem sana zehirli adamları, zombi suyu içir adamlara, hem de gel bla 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 yap burada bize. Yavşak seni. Evet, ölmesi gerekiyordu yavşan ya. Hem kendin bir bok ya. Bunun yukarıda kesin zulası vardır ha. Yok mu zombi öldürmeyi bırakıp su işine girmemiz? Bence güzel para kaldırırız. Ne diyorsunuz? <laughs> Enerjisi yetmedi. Var mı lan loot'un? Şerefsiz. Mekanda kaldı öyle. Burası orası değildi ki. Neyse. Şimdi ana görevimiz var. Yan göreve gidip konuşmak gerekiyor mu acaba? Böyle böyle oldu diye. Evet. Pazara geri dön diyor. Let's go, gidelim. Gidebilir miyiz bilmiyorum da gidelim. Bu arada can şeyim hiç yok neredeyse bu arada. Yok, blokta peri atabiliyorsun. Hoş geldin. Peri atabiliyorsun. Buradan oraya atlar mı lan? Emin olamadım. Ah siktir. Enerjim çok bitti. Git lan aşağıya. Şerefsiz. Ağzıma sıçtı yemin ederim. Pezevenk. Ölüyordum az kalsın. Biz nereye gideceğiz? Orada bir şey var. Katana'ya geçelim. Zombi ananı ananı avradını. Şey lan o. Gırtkan değil mi o?
Bir dakika, bizim envanter şöyle bir şey. Ne bu? Molotov kokteyli. Gerek yok onu harcamaya ya. Hadi oğlum tek. Hadi oğlum tek. Hadi oğlum tek. Buradayım la. Alo. Ya mal oğlum mal ya. Gidip yakalasak mı ki? Ne oluyor? Bağışıklığım düşüyor. Benim açtığım bir yetenek vardı. Biz neyi açtık? Üstten atlamaya mı açtık? Havadan tekmeye açtık. <gasps> Çığırtkanlar falan var. Topuk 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 topuk. Yukarı çıkması lazım onu şey yapmamız için. Hemen çok iki dakikamız kaldı. Ultra ve ışık orada var. Ha topuk. O da yer mi ki ya?
Can you help me?
Ne oldu? Tam var bende. Oğlum bir dakika kaldı. Let's go. Oğlum Ultra V'ye yetiştiremeyecek miyim ki ben? Yok mu zombi olmamız? Eyvah eyvah.
Inhibitor container detected.
Lan! Hadi. Oğlum çok yavaş düşecek hadi. Hadi enerji dol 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 dol. Hadi. Oğlum burası değil mi? Oğlum burası gösteriyor.
O mantar yeniliyor muymuş öyle? Mantar ona mı yarıyormuş? Açmak gerekiyormuş. Ağzını sıçayım senin. Son anda mantar yedim var ya. Mantar ona mı yarıyormuş? Ay sıçayım. Ben de derim ne oluyor ya. Eyvallah diyor. Yine kurtardın tutuşumuzu. Yine tutuşumuzu kurtardın kardeşim yine. Bat kapıyı ya. Var mı burada loot? Yasak bölgeye. Lan tutar zannettim. Kesin ya öleceğiz bu arada. Kaç level? Anladım abi. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Buraya hiç bulaşmayalım aga. Buraya hiç bulaşmayalım. Devam. Tamam, daha sonra böyle lootlayabileceğimiz güzel mekanlar var. Psikolog kaçar. Run. Nerede gene? Şu an elli sekiz metre. Yine buralarda bir yerlerde. Bu sesler çok iyi olmuş lan yalnız. Şehrin sesleri çok iyi değil mi?
Çıkıs, direkt geri vites
Nereden aşağı ineceğiz lan? Kolay. Çırtkana tek atabilir miyim acaba? Deneyeyim mi? Üstüne atlarken E'ye basıyordu. Bastım şu an. Geldi mi? İlk, ilk ölüşümüz gerçekleşiyor. Hazırlanın. Öldük. <laughs> Gece bonusumuz gitti. Yeniden doğ, yeniden doğ. Şafakta canlandı. Yeniden doğ. İlk ölüşümüzü gerçekleştirdik.
Üstüne atlar öldür dedim ama yemedi. Nerede doğdum lan ben? Neyse göreve gelmişiz direkt. Silahlar falan gitti mi? Ne oluyor ölünce? Puanım düşüyor galiba sadece.
Sometimes I can't sleep because of the awful sound.
Aiden!
What's going on?
Bebin's husband is dead. Julian's been accused of murdering him by poisoning his water.
He, iyi ki şey yapmışız bak.
Aiden, please, tell them it wasn't me.
Benim bundan çıkarım ne?
What's in it for me to say anything?
A clear conscience? Though, I hear not many pilgrims can claim one of those.
Ya kes. Kafan uçacak haberin yok.
Aiden, please, don't make this a negotiation.
<laughs> Güzellik sana yapmışlar.
A man's died.
Julian is innocent. A viral fell into his supplier's storage tub. The guy drunkenly sold Julian contaminated water. It wasn't a murder.
You'd swear to that before the Bazaar Council?
Evet.
Yeah.
Where's that supplier? He's going to stand trial in Marco.
Öldü.
He's dead. I... I killed him.
And my job here is done.
It's okay. I forgive you. That scum Marco got what he deserved. Thank you, Aiden. Half of my flour is yours.
Yeah, the flour mixed with plaster.
Huh? Um, no. Where'd you hear that?
<laughs> Şerefsiz.
Oh, yeah, so once, but yeah, you know, it...
Yeah, keep the plaster. Just pay me and we'll be even.
Ver lan paramı.
All right. I'll tell Bebin what happened.
Para ver para. Oo, çok iyi X P'ler veriyor lan. Vallahi çok iyi X P'ler veriyor. Güzel. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.